Ezgi'cim hemen seni de böyle alalım. Hazır mıyız? Evet. Gazete Magazin'in güzeller güzeli sunucusu. Bugün Gazete Magazin adına da bir ödül daha aldık. Neler söyleyeceksin ilk öncelikle bugün ve ödül için?
E, tabii ki ödül için çok mutluyuz. üç yıldır Gazete Magazin'i televizyonda sunuyoruz ve özellikle bu yaz Haziran'dan Kasım'a kadar şu an, e, dört ay boyunca haftanın yedi günü yayındaydık. Hakikaten kolay bir şey değil. Sizler için de kolay bir şey değil. Bu kadar içeriği bulmak, çekmek, yakalamak. Bizler için de işte editörlerin yaptığı işler olsun, kurgunun, benim, bütün ekibin hakikaten çok emek verdiğimiz bir yaz sezonu geçirdik. Bence çok da başarılı olduk. Herkesin eline sağlık. Ama onun dışında da tabii ki bugün e, şehitlerimiz dolayısıyla üzgün geldik buraya. Hepimizin başı sağ olsun. Böyle bir gündemimiz de var. Ama bu gündemden, e, kopacak olursak bir miktar buraya ödülümüzü almak için geldik. Gerçeklerle birlikte yaşıyoruz ama ödülümüzü aldığımız için de mutluyuz.
Acun Medya ve T V sekiz ailesi olarak ödüllere doymadık aslında bu akşam.
Doymadık. Hakikaten hep birlikte çıktık.
Hı hı.
Herkesi tebrik ediyorum. Uzun zamandır da görüşemiyorduk. Gerçi MasterChef'teki şeflerle her gün kanalda denk geliyoruz ama Murat'la gelemiyorduk zaten.
Evet.
Onları da görmüş olduk. Hep beraberdik burada. Herkesi tebrik ediyorum.
O zaman çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyelim ödül.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ezgi Hanım, bir görüntü alayım ödülle birlikte.
Şefim nerede? Mehmet Şef çıktı mı?
Teşekkürler.